Ay amına koyacağım, sikeceğim.
Yayın yapacak sadece.
Geç geç.
5 dakika yayın yapacak. Ne yapıyorsun?
Aynı, koşturuyorum. Köpek kaçta çıkacak içeriden?
Vallahi nasıl nefret ediyorum hepsinden.
Bunları var ya, parçalamasını siksinler.
Bence de öyle, ama yani sonuç çıkmazsa abi çok saçma.
Oğlum, bizim görüşmeler nasıl oldu? İçeriden bilgi alamadın mı?
Hiçbir sikim alamadık. Yani biz bir şey alamadık.
Oğlum, benim hissettiğim şey, yani biz almışız.
Öyle.
Boeing 'moeing almadık mı, oğlum? Öyle diyorlar.
Tamam, biz aldık ama biz babayı aldık.
F-35'ler
Hikaye. CAATSA konuşuldu, F-35'ler konuşuldu ama koşula bağlı. Koşul: Filistinliler yerlerinden edilirse Türkiye alacak. İki, Rusya'dan gaz almayı bırakacaksın. Üç, Çin'le bir kısmını ticaret yapmayacaksın ve Filistin'e para aktaracaksın diyor.
Filistin'i Türkiye alacak.
Biz bunların hiçbirini yapamayız. Hiçbir şey.
O zamana kadar Erdoğan ölür.
Zaten bu aralar ondan sonrasını konuş. İçeride
Ya abi.
çok büyük. Yok, değil. İçeride çok yok yok.
Oğlum
Şuraya basınca live. İçeride çok büyük Hakan Fidan. Hakan Fidan'ın üstüne çok geliyorlar şu uçak motorlarını ağzından kaçırdı ya. Kimse dinlemiyor. Herif bir anda patlattı bombayı. Kim onu bilerek patlattı işte, Albayrak'a oynuyor.
onu bilerek
Damada oynuyor yani. İçeride çok büyük damatla Hakan Bilal, damat Hakan Fidan kavgası var. Üç ekibin kavgası.
Sana bir şey soracağım. Şimdi bu ben sana video yaptım ya.
Hı.
Bunu para veriyor. Sana abi, daha yeni yeni davranmaya başladı. Amına kodum, memlekete bedava bir şey yapamaz.
Evet ya. Zaten bedava hiçbir şey yapamıyoruz, yaptırmıyor.
Bak adam Trump'ın yaptığı ne oldu? Para aldığı adamlara iyi davranıyor.
Evet.
Düşman yok.
Aynen öyle. Erdoğan'ı koltuğu uzatmak nedir mi ya? Ha?
Eskilerle boşa geçti ama.
Ya geçti tabii. Rigged Elections'ı söyledi. Ya başka bir ülke olsa
Ya hacı, ben farklı bakıyorum. Senin bak, senin analizin şeyin farklı, benimki farklı. Ben fazla içeriği diyorum, sen içerikleri az çok biliyorsun. Benim izlenimim hacı parayla kapı.
evet, parayı verdik, şov yaptık. Biz eskorta geldik buraya.
Öyle ya, bakalım.
Türkiye'den umudunu kes. Türkiye iyice saçma sapan bir yere gidiyor.
Oğlum biz anahtarları verdik. Şu an biz okey'e dönüyoruz.
Evet,
Okey gelirse diyoruz. Anahtarları verdik.
anahtarları çoktan verdik.
Abi bak kendine ne var? Şöyle ya.
Tamam mı?
Azınlığı
Nüfus olarak fazlalar.
fazlalar. Azınlığı asıl tehlike ne biliyor musun? Biz o topraklarda Anadolu kültürü diye bir şey vardı.
Evet vardı.
Onu Kürtler de tabii yok.
Köye giderdi.
Kürtler de ucundan alırdı, Türkler de alırdı, Ermenilerin torunları da alırdı. Bunlar bir kavga vardı ama harmoni içinde o kültürü sevip yaşatırlardı.
Evet.
Abi o kültür yok. Yani Türkiye'nin ortak değeri din değil. Kimsenin sikinde değil. Bugüne kadar yalandı. O Anadolu kültürünü herkes işte kimisi Afganlara verdi, kimisi şuraya verdi, buraya verdi, Suriyelilere, şimdi yok. Yani savaş çıksa ülkeyi savunacak adam yok.
Herkes kaçar.
Ben gidip savunmam abi.
Hayır yani orada olsan savunursun da.
Ya savunursun da ama yani hani
Orada olsan da yani savunursun.
ama söylemeye çalıştığım şeyi anladım.
Öyle deme bana.
Yani şunu söylüyorum yani seni o kadar yabancı hale getirdiler ki ülkene.
Anladım, ben çok iyi anladım. Orada olsan. Evet tabii.
Ülkenmiş gibi görmüyorsun.
Bir artık bir şey diyor. Çalıştığım bir yer, para aldığım bir yer olarak bakıyor.
Aynen. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da bir yere çalışsan aynı hissiyata sahip oluyorsun. Burayı görüyorsun. Medyanın iyice bokunu çıkardı.
Yok abi bak ben onu biliyorum.
Video yap çünkü şu yüzden White House'un onu yapacak şey ekibi yok. Beyaz Saray basın ofisi zaten onunla uğraşacak zamanı yok.
Şuradan paylaştım. Şurada ben sana orada bize amına koyayım yemek parası falan dedik, tamam mı? Ofis kullandık diye.
Bunlar değil mi?
Lan oğlum onu kullayan adam bunun amına koyayım.
Herhalde canım. Yani bizim ona para vermiştir. Soracağım onu. Dur basın ofisini sorayım ya.
Ya bir şey soracağım ya. Herkes şurada böyle promotion şey yani özet değil.
Evet, soracağım. Diyeceğim ki bunu kim yapıyor ya da gelen misafir ekip mi ödüyor onları? Çok büyük skandal olur biliyor musun biz ödüyorsak parasını.
Aynen öyle bizim. Oğlum benden duyduğunu söyleme. Sikerler bizi.
Efendim. Alo.